Alo? Alo Ayşen. Ben Ömer.
Evet. Evet. Ne söyleyeceksin? Konuşsana.
Ayşen. Ben seni çok seviyorum. Her şeyi unutmaya hazırım. İstersen
Ben hiçbir şey istemiyorum Ömer. Artık bitti. Buraya kadarmış. Hele Erdem'e yaptıklarından sonra senin yüzünü bile görmek istemiyorum.
bana bir şans daha ver. Ne olur. İnan seni bir daha üzmeyeceğim. Lütfen son bir şans.
Yeter artık. Uzattın ama. Laftan anlamıyor musun sen? Bir daha beni arama, tamam mı?
Ömer! Üstü de açık kalmış. Ömer! Okula gitmeyecek misin?
Yok. Gitmeyeceğim. Bugün ders yok.
Eskiden her gün giderdin.
Abla, biraz para verebilir misin?
Merhaba.
Adres amma karışıkmış. Bulana kadar canım çıktı.
Kafan dumanlı o yüzden. Başlarda hep öyle olur. İçeri gel. Şu Sinan'ın işini göreyim. Daha sonra seninkini de hallederiz.
Tamam. Ne yapıyor bu?
Görmüyor musun ne yaptığını? Sen de safsın ha.
Rahat bırak onu. Malı iyiydi, ondan vurdu. Hadi gidelim. Bakma öyle, hakkımı alıyorum. Biraz sonra senden alacağım gibi. Yanında para var değil mi? İyi o zaman. Düş önüme.
Aferin oğluma. Aferin.
Ömer dün eve gelmedi.
Biliyorum.
Ne olacak bu çocuğun hali? Eskiden hiç böyle yapmazdı. İnan kaç gündür gözüme uyku girmiyor.
Düzelir anne. Gençlik işte. En ufak bir şeyi dünyanın sonu zannediyor. Bu da geçecektir elbet.
Nermin, ben oğlumu iyi tanırım. Ömer'in gidişini hiç iyi görmüyorum.
Neyse. Ben şunun odasını toplayayım bari. Gelince doğru düzgün bir yer bulsun. Ömer! Kalk. Kalk! Ne bunlar?
Hiç.
Ne hiçi? Bana yalan söyleme. Bunların ne olduğunu çok iyi biliyorum Ömer.
Biliyorsan bana niye soruyorsun? Hap işte.
Bu kadar basit mi Ömer? Bunları ilaç niyetine satmıyorlar bile ama sen zehir niyetine içiyorsun. Söyle, değer mi? Bir kız için değer mi? Ne hale geldiğini görmüyor musun?
Görmüyorum.
Bak Ömer, böyle olmaz. Kendini düşün, bizi düşün, okulunu düşün, derslerini düşün. Toparlan biraz lütfen.
Hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Rahat bırak beni.
Kalk diyorum sana, kalk! Kalk otur dersini çalış, bir şey yap, okula git. Kalk lütfen.
Bırak beni ya. Bırak. Çalışacak bir şey yok. Gideceğim okulda yok. Yeter artık. Ben okuldan atıldım abla. Ben okuldan atıldım. Şimdi anladın mı?
Niye geldin?
Beyaz var mı?
Ne yapacaksın?
Onunla ne yapılır ki?
Benden tavsiye. İğneye bulaşma.
Orasını boş ver. Var mı yok mu sen onu söyle.
Peki sende para var mı?
Var.
Yetmez. Bak şurada bir televizyon vardı, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Sırf bugünü çıkarabilmek için onu sattım. Öbür günkü mal için de çamaşır makinesini satarım artık. Uzak dur oğlum bu mendeburdan. İğnenin sonu yok. Bıraktım dersin, aylar sonra yine bulur seni. Bak çekmecede hap falan var. Al onları uza buradan. Al al, hepsini al. Benim onlarla işim olmaz. Çoktan geçtim o yollardan. Darısı senin başına.
Bu sana son gelişim Hüseyin. Artık yoruldum. Uğraşamayacağım. Buradan çıktıktan sonra doğru avukatımın yanına gidiyorum.
Beni tehdit etme Nermin. Nafakayı vereceğim varsa da vermem, haberin olsun.
Ya sen ne acımasız bir adamsın. Ne vicdansız bir adamsın. Bu çocuk senin değil mi? Sevmeye gelince seviyorsun ama ihtiyaçlarını düşündüğün bile yok. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Nermin.
Bıktım artık, bıktım.
Nermin sakin ol.
Neden her şeyi ben taşıyorum? Neden ya, neden? Senden çok şey mi istiyorum? Neden beni süründürüyorsun? Amacın intikam almaksa aldın. Aldın işte.
Ağlama lütfen. İntikam almayı da nereden çıkardın?
Oh!
Senin sinirlerin bozulmuş. Gel biraz hava alalım istersen. Kalk hadi.
Sana çay getirdim evladım. Buraya koyuyorum. Bitince seslen tazeleyeyim. Neyin var evladım? Öyle suskun duruyorsun saatlerce.
Yok bir şeyim anne.
Söyle yavrum, söyle Ömer'im, neyin var?
Bir şeyim yok dedim ya.
Ben senin iyiliğini düşünüyorum. Canını ne sıkıyorsa anlat bana.
Yok bir şeyim dedim be. Yok, yok, yok. Kafan almıyor mu? Allah'ın cezası. Yok. Beyaz ver bana.
Ha? Oğlum dur biraz, bu ne hız?
Veriyor musun, vermiyor musun?
Veririm vermesine de sana biraz tuzluya gelir.
Bu seferlik idare edersin. Arkadaşlık hatırına.
Bak bu işlerde hatır gönül olmaz. Oyun oynamıyoruz biz. Param varsa bulur sana getiririm. Ama yoksa beni boşuna oyalama.
Yanımda yok. Sonra versem.
Ya bırak bu işleri Ömer. Sen iyisi mi hapçılığa devam et, tamam mı?
Bu dünyada tek sen yoksun. Ben nereden bulacağımı bilirim. Sinan. Sinan. Sinan iyi misin? Sinan kalk.
Samet! Samet nereye kayboldun oğlum? Samet! Samet! Anneciğim ne oldu sana? Annem!
Samet. Samet nasıl oldu?
Nasıl olacak mikrop herif ha? Nasıl olacak?
Dur oğlum.
Senin yüzünden oğlum içeride.
Yapma oğlum.
İçeride ölümle pençeleşiyor.
Dur, dur oğlum yapma.
Geberteceğim ulan seni. Parçalayacağım ulan.
Dur.
Seni gidi uğursuz. Yaktın ulan bizi, yaktın.
Tamam.
Yapma. Vurma artık yeter. Dur.
Hüseyin.
Yapma.
Gebersin uğursuz. Yaşadığı suç bunun zaten.
Dur yapma yeter.
Tamam. Tamam.
Vurma.
Bırak.
Bırak anne vursun. Bırak, hak ettim ben. Vursun anne. Vursun, öldürsün beni.
Bırak. Tamam. Tamam.
O da istemezdi böyle olmasını. İstemezdi.
Affedin. Ne olur beni affedin.
Ömer.
Anne.
Ömer'im beni. Ne yapıyorsun?
Anne.
Yapma oğlum. Kurban olayım yapma.
Herkese zarar veriyorum. Samet'e, ablama, sana. Benim yaşamaya hakkım yok anne. Eniştem haklı. Ben mikrobun tekiyim.
Hayır. Sen tertemiz melek gibi bir çocuksun. Benim küçük yavrumsun. Yapma, üzme beni. Sen ölürsen ben yaşar mıyım sanıyorsun? Dayanır mı yüreğim? Seni bugünlere getirmek için az mı çabaladım, az mı didindim? Boşuna mı harcadım o yılları? Sakın bana boşuna deme.
Hadi gel. Gel ablanın yanına gidelim. Hadi.
Ya Samet'i kaybedersek anne? Ben ablamın yüzüne nasıl bakarım? Nasıl dayanırım?
Samet iyileşecek. Göreceksin, her şey düzelecek. Yeter ki sen toparla kendini.
Öyle çok istiyorum ki. Bu kabusun bitmesini öyle çok istiyorum ki. Bir ümit ışığı görsem. Bir ümit ışığı görsem tövbe diyeceğim anne. Tövbe, bir daha asla. Tövbe.
Yavrum. Canım benim.
Sadi Kaya'yı tanıyor musunuz?
Tabii.
Nerede kendisi?
Şurada oturuyor.
Eyvallah. Sadi Kaya sen misin?
Evet benim.
Bizimle geliyorsun.
Peki ama neden?
Nedenini sen daha iyi bilirsin. Yürü bakalım.
Abi.
Yürü.
Abi benim suçum ne ya?
Yürü.
Abi ben ne yaptım ki ya?
Konuşma hadi.
Durumu nasıl?
İyi, kendin gör.
Canım yeğenim benim. Canım benim.
Ömer!
Merhaba.
Merhaba.
Yeğeninin başına gelenleri duydum. Çok üzüldüm. Durumu nasıl?
Gayet iyi.
Neyse. Duyunca öyle korktum ki. Bir ara okuldan atıldığını duydum ama inanmadım.
Doğru duymuşsun. Neyse ki bir hak daha verdiler.
Ne güzel. Her şey yolunda demek.
Her şey yolunda.
Belli oluyor zaten. Seni çok iyi gördüm.
Sen nasılsın?
Ne olsun, hep aynı. Bu arada haberin var mı? Erdem'le biz ayrıldık.
Öyle mi?
Olmadı işte. Kafalarımız da uyuşmuyordu zaten. Ömer. Seni çok özledim.
Ben de. Ben de özledim. Ama seni değil. Daha önce tanıdığım Ayşen'i. O iyiydi. Ya da ben öyle sanıyordum. Ama sen... Senin yüzünden ailemi kaybediyordum. Okulumdan atılıyordum. Hatta hayatımı mahvediyordum. Şimdi bakıyorum da... Değmezmiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.